Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anki videoda Minecraft Hexxit Modlu Survival'ın 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Ya bu evi böyle bitirdik. Cam map yani kum mum toplayacaktık. Böyle cam falan yapacaktık şuralarını arkadaşlar. Aşağı inmemiz lazım ama aşağı tabii hep böyle zulüm çekerek inmemek gerekiyor. O yüzden merdiven yapma kararı aldım. Böyle merdiven yapacağız bunlardan. Hemen şuradan bir merdiven yapalım. Hepsini merdiven yapalım böyle bir. Şöyle. Şunu da gelsin. Hazır gibi baksana buradan. Tam böyle buradan inebiliriz bak. Şöyle hop. Şöyle. Onun için de biraz daha bunu taştan mı yapsaydık? Tam taştan yapalım burayı böyle o zaman. Şöyle. Şöyle. Böyle hızlıca yapalım. Aşağı doğru bir merdiven yapacağız ama bayağı uzun sürecek. Ben burayı hızlandırırım arkadaşlar veya hızlandırmam tam emin değilim. Şöyle. Arkadaşlar böyle düz bir merdiven olmayacak. Süsleyeceğim tabii bunun etrafını falan. Merak etmeyin yani o konuda. Böyle facecam'li videoların daha çok gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, like butonuna abone olmayı lütfen unutmayın. Yok, şunun altı olacak. Heh. Biraz zor olacak ya. Toprağa ver abi şu elime. Hop. Hop. Ama olmadı, pardon pardon, böyle değil. Heh. Buraya hop hop yapacağız. Evet. Şurayı biraz genişletmek lazım. Çünkü altına giremiyorum. Şöyle. Bak altta creeper var, bana bakıyor. Bak. Görüyor musun bak. Delleniyor beni görünce creeper'lar. Niye acaba? Şöyle. Şöyle. O ne lan? O ne? Oha, ilk defa görüyoruz arkadaşlar bu seride o canavarı. Acaba nasıl bir şey? Uzaktan yok. Tamamdır. Şöyle. Heh. Şöyle. Hop. Tamam. Ya bu creeper biraz değişik bir creeper arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Zamanla düzelir. Baksana oğlum çok hızlı geliyor ya creeper. Şöyle hop. Ya abi niye yanlış koyuyorum ya? Şöyle yapalım. Hop hop. Şuraya inelim. Kır abi şunları hızlıca. Tamam. Şu ya yanlış koyduk da kırarız bunu artık. Şöyle.
Hop. Şöyle. Ya abi. Heh. Böyle. Oo, aşağı düşüyoruz. Şu patatesi yiyip suya atlayabilir miyiz? Şuradan bir şuraya. Bak Creeper'ı görüyor musun? Bak. Lan! Patladı. O bedavadan ağaç şeyi düştü. Şurada bir canavar vardı. O nerede o? Gitti mi o? Ana canavar gitmiş lan. Değişik bir şeydi. Aha bak bir tane daha geliyor. Hop. Patlama. Patladı bu sefer değil mi? Heh. Şimdi patla. Lan şurayı kapatalım. Çirkin duruyor yoksa. Gidip bir uyuyalım da arkadaşlar şu yağmur gitsin ya. Evet arkadaşlar uyuduk. Şimdi uyanmamız lazım. Uyandık. Tamam. Yağmur durdu mu? Durdu. Çok güzel. Müthiş. Bak bak bu seslerden öldürmek istiyorum artık bu sesi. <laughs> O zombi. Ah, zombi. Lan bizim kılıcımız nerede? Dur. Kılıcı al. Heh. Lan bu ne? Bu ne? Hareket edemiyorum. Bu ne ya? Boss gibi bir şey miydi bu? Ne çıktı acaba? Hop. Bu ne ya? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Aha çanta düştü bir tane de. Ne var? Tahta balta. Gitsin o kullansın tahta baltayı. Şuradan şimdi hop hızlıca gidelim. Pembiş pembiş sakura ağacımız var lan burada. Güzel. Ne iş? Güzel iş. Şu bak hemen kıralım şu ağaçları ve ağaçları. Şimdi. Hop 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 hop. Bak şurada bir tane iskelet var. Şimdi. Hop hop hop. Hobaley. Hop hop hop. Hop hobaley. Kaz bunları abi şimdi tekrar. Şöyle bir daha bu taraftan. Hop hop hop. Hop hop hop. Bir daha. Tamam, gerisini toprak koymaya gerek yok. Ve merdivenimizin temeli bitti arkadaşlar. Çok güzel. Alkış istiyorum. <laughs> Şimdi merdivenleri oraya koymak var. Şimdi gel de onu yap şimdi.
Taklaya gelmeden hemen yaptık. Tamam. Buradan böyle ini şey yapacağız. Şimdi buna dekorasyon önemli. Bunun için çit gibi bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Çok fazla merdiven yapmışım. Keşke bu kadar hepsini yapmasaydım ya. Bu ne ağacıymış? Şöyle bakalım nasıl bir şeymiş bu. Oğlum çok çirkin bir ağaç ya. Ben bunu var ya asla kullanmam. Aşırı çirkin. Üzgünüm, çok çirkinsin yani. Doğruyu söylemek zorundayım. Şurayı kalsın orada. Şunu yap. Bu da kalsın burada. Şimdi nasıl süsleyebiliriz? Tuzak kapısı veya çit yapacağız. Çit yapalım. Çit daha hesaplı geliyor. Hadi hadi hop hop. Hop hop. <laughs> Ben burayı hızlandırayım arkadaşlar. Çok zahmetli bir iş burası çünkü. Arkadaşlar bak o hayvan yine orada. Hemen gitmeden önce bir yemek. Şunu yiyeyim lan dur. Ama etki etmez bu da. Ama iki tane can verdi. Nasıl bir şeymiş? Dur. Saldırıyor bu. Ne ki bu? Oy. Hayır. Canı kaç? Ha, ben bunu burada öldürürüm. Hop. Oğlum. Zehirledin beni. Lan ne oluyor? Heh, tamam öldürdük arkadaşlar. Ne çıkacak içinden bakalım hemen. Çöp çıktı. At. Umarım çöp dediklerimiz iyi bir şey değildir. Hemen yemek yemeye gidelim. Şuradan köyümüzden. Sonra buradan biraz şuradaki tarım şeylerini dızlayıp yukarı taşıyacağız arkadaşlar. Oraya yemek şey yapacağız. Çünkü her yemek için köye yemek gerek. Yani köye yemek istemiyorum. Heh, şurası dur. Şuradan tavuk al abi avuçları. Ekebiliyor muyum bir daha? Şöyle ek de kalsın böyle ekili. Şöyle samanların hepsini toplayalım abicim. Of of. Of. Nerede bunlar abicim? Şöyle ek bunlar da şöyle. Biraz dursun şöyle hop. Şöyle bunlar da ek abi. Şu içine tohum var. Şöyle hızlı hızlı. Tamam yeter bu kadar. Hemen şurada bir craft table yapalım. Koyalım şuraya. Nerede şunlar abicim? Hop.
Arkadaşlar niye ekmek olmuyor? Ekmek. Bu ne? Buğday. Allah Allah. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazar mısınız? Niye ekmek olmuyor? Tamam abi bu da buğday. Bu buğday değil mi? Neyse havuca kaldık. Bir daha ya. Bu da karnımızı güzel doyurmuyor. Ekmek çok güzel olurdu arkadaşlar. Eğer niye olmadığını bilmiyorum. Eğer yine olmazsa olmadı buradaki buğdayları Game Mode 1'den yani silerim. Yerine ekmek alırım ne kadar ekmek yapıyorsa. Öyle yaparım. Tabii siz de izin veriyorsanız. Şimdi. Hop. Bu da çok şey iş ya. Çok zor iş. Çünkü ince bir şey arkadaş. Tam ucunu tutturmak zorundasınız. Bir dakika ben şuradan yol açayım şöyle bir. Heh. Yetişir mi abi? Yok yetişmedi. Yetişir mi? Ya abi olmadı. Şöyle yapacağız. Heh. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam. Şöyle. O zaman bunun altını da kapatalım böyle. Daha rahat olur şöyle. Bunu görmediniz. Görmediniz de toprakla kapatmayalım arkadaşlar. Neyle kapatalım? Bir şey olmuyor muydu böyle? Neyse dur. O zaman açık kalsın öyle. Bu toprakları kazarız sonra. Bak bir tane daha var. Dur, onu da öldüreyim. Ya abi şunu. Yayımız yok mu bizim? Aha var. Kaç canı var? Göremiyor bunu. Lan nasıl kaçırdım? Hop. Hop. Düşmedim işte. Bu ne? Ne düştü? Ivory. Ivory neydi ki Türkçesi? Hatırlamıyorum. Şimdi şöyle. Ya abi. Yemek de yok. Öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz. Dur şu yeniliyor mu? Yeniyor da hiçbir şey yaramıyor. Heh. Ya abi şunları. Heh. Şimdi. Ya biz merdivenden niye düşüyoruz abi ya? Düşme. Düşme. Düşersek ölürüz.
Maalesef gördük. Evimizin önüne de şöyle hayvan gibi zor iş ya şunu yapmak. Çok sinirim bozuldu. Heh. Şurayı yapabilir miyiz? Tamam. Tamam. Tamamdır. Bura böyle oldu. Şu bir tık daha yapalım. Düş şöyle. Arkadaşlar şu şeyler nasıl kapatılıyor? Siz biliyorsanız lütfen yoruma yazar mısınız? Onları ve şunlara çok gıcık oluyorum. Nerede abi? Aa, bak şunlar yok mu? Çok gıcık oluyorum onlara. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu tarafa gel de yap bunu. Arkadaşlar ben burayı kesmek zorundayım çünkü çok <clears throat> çok sıkıcı. Evet arkadaşlar. Çok uğraştırıcı şeylerden sonra bitti. Şu yalandan bir tane de dekorasyon olsun diye. Aa bir dakika. Biraz kötü durmuş. O tarafı da mı öyle yapmışım ben? Bu tarafı düzgün yapmışım. O taraf biraz kötü. Neyse arkadaşlar düzeltiriz sonra. Şuraya ışık koysam güzel olur mu? Şöyle. Hayır ya. Kötü oldu. Tane mi verdi? Niye 7 tane verdi ya? 3 tane kaldı. Kötü oldu. 4 4. Bunu iyi kullanmak lazım. Bunu nereye koysak acaba? Neyse. Bunlar o zaman şurada kalsın şöyle. Ay şuralarda da kalsın. Güzel gözüksün böyle. Merdiven var mı? Tamam var. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı çek abi. Şuraları kapatalım. Şöyle. Çit yardımıyla arkadaşlar şöyle bir şey çekeceğiz zaten buraya. Şöyle şurayı da şöyle yap. Tamam. Başka kum toplamaya gidelim. Şurada var zaten. Şey yapacağız. Cam için yapacağız arkadaşlar. Cam için kum lazım. Hızlı hızlı topla biraz. Zaten fazla toplamayacağız. Azıcık bir şey. Topladık arkadaşlar. 31 tane. Şimdi eritmeye gidelim. Şöyle hızlı hızlı hop. Şuradan kırık taştan hemen şöyle bir tane fırın yapalım. Bir tane daha yapalım da. Fırınlar şu an şurada dursun. Şuraya koy abi. 3 tane kalsın orada. Başka bu yemek miydi root ya? Root yok. Yemek değil. Root ne ki?
Ne abi root ya? Neyse kalsın orada. Bu ne? What? Abi boşu boşuna kullandık ya. Işınlamaya yarıyormuş. Of düşme. Yemek yemek lazım arkadaşlar. Tekrar tarlaya gideyim. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Bayağı bir yemeğimiz oldu. Çok güzel. Ben patatesi ısıtayım hemen şurada yukarıda. Arkadaşlar çok güzel durmuyor meyve ama bak. Tat. Kuvarsı sadece böyle alt kısmına biraz kullandık. Keşke biraz daha güzel kullanabilir. Aslında biraz daha güzel elverişli kullanabilirdim. Şu yukarı çıkalım mı ya? Diğer bölümde arkadaşlar şu yukarı çıkalım. Şuraya at abi şunları. Pişir. 9 tane cam olmuş. Hemen koymaya başlayalım. Hop hop hop. Şöyle hop hop hop. Ya ucunda kaldı deme ya. Şuraya keşke bir tane daha olaydı. Aha. Ye şuna bir tane. Bu havuç pişiyor mu ya? Bir tane daha. Abi havuç nasıl pişmez abi? Çok mantıksız bak işte Minecraft'ın bu hareketi çok yanlış olmuş. Havuç nasıl pişmez arkadaşlar ya? Al abi. Şuraları da kapatalım. Hop hop. Şuraya da bir cam açalım. Diyeceğim de burasında manzara yok ki. Ha ama buraya böyle bir şey yapacağız. Yalandan şöyle açalım hadi. Sizi mi kıracağım? Şu şekilde bir şey açalım. Arkaya açmaya gerek yok bence. Yani şu tarafa niye açalım ki? Bu tarafa bir şey yapacak mıyız ya? Bir ya, ne olur ne olmaz bir açalım ya. Ya da aç, yok açma abi. Orayı açma. Al abi şunları. Şuraya su koymak lazım. Bak onu her zaman unutuyorum. Demir lazım oraya. Şu yukarıdaki yere de koyayım şu camı. Orayı unutmayalım. Hop. Tamam. Ya da bak. Dur şimdi. Demir lazım bir de. Demirimiz aşağıda var. İn abi hemen aşağı. Dındırırın. Hop. Ölme. Uy. Tamam. Hızlıca hemen gidelim. Bir demirden kova yapıp sudan şey yapacağız. Orayı havuz yapacağız arkadaşlar. Böyle güzel olacak. Başka nasıl bir yapı yapabilirim arkadaşlar? Yapı tavsiyesi siz bana söyleyebilirsiniz. Böyle yapı mapı yaparız. Oyunu bitirmeye de çalışacağız. Evet ama biraz böyle sindire sindire böyle yapılar falan yapalım öyle. Bir tane yetmeyecektir tabii. Var mı? Başka? Burada kova sanki vardı diye hatırlıyorum ama. Kovamız yok. Aa var mı? Evet. Doğru hatırlıyormuşum arkadaşlar. Evet. Ya yine mi sen? Oğlum ben seni öldürmekten bıktım. Sen doğmaktan bıkmadın mı? Ne geldi? Müzik diski. Yani müzik diski. Şöyle gidelim abi hızlı hızlı.
Aa, arkadaşlar su almayı unuttuk ya. Aa, bir dakika, şurada su yok muydu ya? Vardı, çok güzel. Heh. Tamam. Tamam, hemen in abi şuraya. Bak şurada kömürümüz de var, güzel. Şöyle. Şöyle. Şu köşeye de koy. Buraya da koy. Tamam, bir daha dolduracağız şu kovaları. Şöyle. Şu orta yapalım. Şuraya eksik. Tamam, bura oldu. Şuraya yapalım. Hala daha var. Hemen gidelim hızlıca. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız like atıp yorum yazmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Evet, yemek barımız yine düştü. Acıktık. Şuraya koy. Ha tamam, oldu mu? Yok, şöyle yalandan koy işte. Tamam, olmuş. Yerimiz de yok. Bir dakika. Tahta var mı? Tahta şunu yapalım. Şöyle bir, evet. O sandığı kıracağım oradan arkadaşlar. Suyun üstüne kalmasın. Ama diğer video, ben video dışı kırarım artık. Artık videomuzun sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna geldik. Video beğendiyseniz tekrar söylüyorum. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilsen abone olup bildirimi açarsan çok ama çok sevinirim. Kendinize bakın. Görüşürüz.